Of. Ulan madem içki vermeyeceksin al götürsün beni başımda sizin bozun benim be.
Kapat lan çeneni. Sabit abi. Abi gelsene be, seninle bir şey konuşmam lazım benim.
Gelmem.
Lan git işte git, git. Başka bir işin yok mu senin? Git işte.
İşim var.
Bak abi işimiz de var. Hadi gel vallahi bak seninle bir şey konuşmam lazım ya Sabit abi.
İşim seninle değil. Ayyaş Ragıp'la var.
Lan benimle ne işin olur senin?
Başında bekliyorum.
Ulan paket etmişsiniz. Kaç şaka halimi var. Bekliyorum burada. Sen git, git hadi git. Git işine.
<laughs> Paket Ragıp.
Vallahi bak çok acil konuşmam lazım. Lütfen gel bir konuşalım seninle ya. Hadi bak lütfen.
Şu an acil iş Ragıp. Başka acil iş yok.
İnat ettin gelmeyeceksin değil mi?
Ulan siz nasıl baş ediyorsunuz bu deliyle? Ha?
Bir daha abim için ileri geri konuşursan var ya senin canını okurum ha.
Tamam lan tamam tamam. Bir şey demedik abi de. Lafın gelişi söyledim ya. Evet.
Sabit abi hadi gelsene. Hadi gel ya. Sabit abi hadi bak. Sabit abi ya Sabit abi ya.
Bu lastikçilik işinde iyi para var mı? Ha? Yoksa başka şekilde mi döndürüyorsunuz tezgahı?
Tezgah dönmüyor. Tezgah sabit. Benim gibi.
Yok lan ben onu mu diyorum? Onu demiyorum ben. Yani arazi diyorum çok değerli. Hani parayı nasıl kapıyorsunuz burada?
Ali'nin babası anlamaz.
Niye anlamam lan ben? Ha? Alengirli işler mi? Ha? Niye anlamam ben?
Çünkü
Ha?
biz Çocuk. Satmıyoruz. Sabit'in işi bitti burada.
Allah abi şükürler olsun. Soktun lafı rahatladın değil mi?
Çok.
Biliyorum. Hadi. Ya gel gidelim be, orada konuşalım. Hadi gel. Gel abi. Sabit abi. Sen bu Sare'ye aşk Sare, aşk Sare deyip duruyorsun ya.
Hı hı.
Sen harbiden aşık mısın abi Sare'ye?
Gülayşe demişti bana. Aşk kuşkucu, aşk huzursuz, aşk şiddetli.
Yani?
Yani Sabit aşk Sare'den kuşkulanmıyor. Huzursuz değil. Şiddet yok. Yani Sabit aşk Sare'ye aşık değil. Sen?
Ben mi?
Sen kuşku duyuyor musun aşk Sare'den? Huzursuz musun? Şiddet var mı?
Hepsi var. Hele şiddet. Oho! Görmen lazım. Geçen gün beni evden bir kovdu. Bak yastık bastık ne varsa fırlata fırlata kovdu beni evden. Ne varsa attı üstüme abi.
Aferin aşk Sare'ye. İyi yapmış sana.
Abi üstüme gelme. Zaten kafam karışık.
Kafan karışıksa saçını tara.
Allah'ım sen benim aklımı koru ya. Sabit abi mecaz. Biraz anla, yıllardan beri bir mecaz anlayamadın ya. Mecaz abi ya. <laughs>
Hı.
Ona yaptığın gibi kafa buluyorsun değil mi benimle?
Hı.
<laughs> Biliyorum.
Hem Sare hem Hüma olmaz.
Biliyorum. Olmaz. Sabit abi. Sana bir şey soracağım. Ben hangisine aşığım bilmiyorum abi. Ben bunu nasıl anlayacağım?
Hüma'yı görünce burana ne oluyor?
Sakin diyor.
Mantıklı. Sare'yi görünce burana ne oluyor?
<laughs> Bayır aşağı koşuyor.
Mantıksız. Hüma'yı görünce ne düşünüyor?
Prenses gibi kız diyorum. Daha ne istiyorsun diyorum. Bulmuşsun işte diyorum. Senin onun olman bile mucize diyorum. Tak kolunu al diyorum. Götür diyorum. Bunu diyorum.
Mantıklı. Sare'yi görünce ne düşünüyor?
<laughs> Onu sana anlatmayayım. Olmaz. <laughs>